Evet arkadaşlar. Şu an P E S'te çıkınca sevindiğimiz ama oynadığımızda çok kötü oynayıp pişman olduğumuz karakterleri göstereceğiz. Yani işte psikonomi. <laughs> Bu arada size gelden Egemen Kaan'ı özleyenler abone olabilir veya like atabilir. İkisini de yapın. <laughs> Miss Miss Messi, oh Miss Messi, oh girl Messi. Yamada yamada Galatasaray. Oyun planı diyorum. Isco bu bir. Ter Stegen bu iki. Ee, Bellingham. Sonracıma şey Leo Sane, Leo Sane artık neyse. Griezmann, Anto, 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 Griezmann. Şey. Dur şeye bak ha. Heh. Bu. Ama bu yüzlük olunca Neymar Junior. Bu yüzlük olunca şey oluyor. Tel. Evet tel. Oyunun verdiği pislik bir forvet. Sevmiyorum kendisini. Ya bu kadar da. Heh, şey, şey Tomalı, Tomalı. Tombalı. <laughs> Tom, Tombili. Hadi bir tane maç atalım o zaman. Ha ha ha. Haaland, Haaland babası gibi bir maf. Almanya'dan geldi. Bak üç bin dokuz kolektif güç ama orta seviyede oynuyorum. <laughs> Sizin için bunu profesyonel yapacağım. Hadi bismillah. Bakın adamlar güçsüz geliyor. Bak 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 kaç? iki bin sekiz yüz seksen bir. Güçsüz geliyor ama çok iyi oynuyorlar. Bir benim kadroya bakın. Şu ikisi renkli değil bir tek. Bir de şu. Adamın kadroya bakın bir de. Hele bir tanesi bile renkli mi? Bak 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 abi. Allah adamın ki kadro zor da yani. Şey on üç kile. Galatasaray. Bu arada Galatasaraylıyım diyenler e, yorum yapabilirler. Ben kişiliyim abi diye. Fenerbahçelilere de bir şey demiyorum artık. Onlara bir dahaki maçta sağlık diliyorum. Hadi be, hadi be, hadi ya. yirmi üç. Tamam baba.
Hadi ya. Üf. Aldık aldık aldık. Hiçbir şey yok. Baba baba.
Ha? Ne?
Sadece söz video çekiyorum. Bak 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 bak. Oh abi.
Senin şişen nerede? Şişen nerede Burak?
Ben dedim abi bu net gol.
Cam şişen nerede?
Net gol abi. Ben net. Bak onu bile yiyecek gerizekalı bizim. Ter Stegen. Cristiano'ya bak. İyi bak, iyi izle. Bak. Hmm. Hadi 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 aldık ya. Bak bak Isco'ya bak abi. Isco'ya bak abi ya. Hadi aldık. Kim bu?
Ses yaptım tamam mı? Sonra
Neymar.
Hı?
Ama o devre dışındaki Neymar değil ha.
Kıracağım yapmayacağım ama.
Yatırız.
Kıracağım sana.
Ne?
Adiyen dedi bana dedi.
Dur kes.
Ne dedik?
Ya abi alamıyoruz. Şu an çok canım sıkılıyor biliyor musun?
Yatağına geç dedi.
Şu an çok canım sıkılıyor. Alamıyorum. Ama bizi bizim takım. Hadi be Ronaldo. Abi Ronaldo da bu videoda göstermek isterim de yani. Bak bak bak. Bak adamın mallığına bak. Hayır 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 almayacağım, hayır almayacağım.
Kıracağım. Yatağına geç oğlum.
Ya baba. Oyun da çok donuyor.
Hı? Geç de üstüne örteyim de. Çişin varsa git de yap gel. Var mı çişin?
Yok. Ya adam çok iyi oynuyor.
Geç. Zaten zor kadar dur. Dur sesini.
Üf ya.
Duyun duyun her şeyi akşam yapın.
Ne yapayım baba?
Dur sesini kıs. Hadi yatağına geç bana.
Tamam baba ya. Üf.
Çişin varsa da gider yaparsın. Tamam.
Yo.
Harbiden de ben bu Ronaldo'yu çok seviyorum. Ya burada bitiyor abi video. Harbi. Yarın devamı gelecek. Söz veriyorum.